Herkese merhabalar. Bugün size Mamajoo'nun 5 özellikli sterilizatöründen bahsetmek istiyorum. Bu sterilizatör 5 tane özelliğiyle bayağı bir fark yaratıyor. Şöyle ki bir kere bebeklerinizin bütün malzemelerini steril ediyor. Steril ederken 6 tane dar ağızlı, 5 tane de geniş ağızlı biberonu aynı anda steril edebiliyorsunuz. Emzikleriniz varsa emzikler için ayrıca küçük bir şeyimiz var. Orada da steril edebilirsiniz. Emzikler için ayrı bir sterilizatörü var. Bunun yanı sıra da diğerlerinden farklı olarak, diğer sterilizatörlerden farklı olarak kurutma özelliği var. Yani steril ettikten sonra 30 dakika ve 60 dakika özellikleri olan, yani küçük aletiniz, küçük az malzeme varsa 30 dakikada, full doluysa 60 dakikada güzelce kurutuyor. Ve burada bir LCD ekranı var. Buradan bize bütün süreci oradan rahatlıkla takip edebiliyoruz. Mama ısıtabiliyorsunuz. Özellikle eğer işte meyve sebze püreleriniz var, ısıtmak istediğinizde içerisinde çok rahat bir şekilde ısıtabiliyorsunuz. Ayrıca da en güzel özelliği bence ek gıdaya başladığınız zaman da sebzelerinizi, meyvelerinizi çok rahat bir şekilde buharda pişirebiliyorsunuz. Her işlemden sonra, yani mama ısıttığınızda, biberon ısıttığınızda, sterilizatör yaptığınızda ya da buharda pişirdiğinizde 6 kere sinyal veriyor ve sonunda da duruyor ve size bu şekilde de haber vermiş oluyor. Bir sterilizatör aldığınızda hem bebek malzemelerinizi steril edebiliyorsunuz hem de bebeğiniz ek gıda başladığı dönemde sebze meyvelerini güzelce buharda pişirebilir, mama hazırlayabilir ve bu süreçte eliniz ayağınız olabilecek çok faydalı bir alet. Ben bütün annelere tavsiye ediyorum. Bununla ilgili daha sonra story'de de paylaşımlarım olacak. Oradan da kaydırarak ürünle ilgili daha detaylı bilgi de edinebilirsiniz.